Evet arkadaşlar, tekrardan Fanatik Aile kanalımıza hoş geldiniz. Yine sizlerin karşısındayız. Fenerbahçe Sivasspor maçıyla beraberiz. Ee, öncelikle e, bugün on Kasım Atatürk'ü e, anma günü. Tabii ki sade bugün değil, onu her gün anmamız lazım. Ee, yani kelimeler kifayetsiz kalıyor. Boğazımıza düğümleniyor. Allah mekanını cennet etsin. Silah arkadaşlarının ve onun bize kurmuş olduğu, e, bırakmış olduğu e, ülkeyle de yani gurur duyabilir. Bizler onun e, temsilcileriyiz. Çok seviyoruz Atatürk'ü. İnşallah mekanı cennettir, cennet olsun silah arkadaşlarının da. O hiçbir zaman bizim kalbimizden hiçbir zaman gitmedi. Hep bizimle beraberdi. Bu arada Fenerbahçe taraftarına da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel koreografiler hazırlamışlar. Ee, koskoca ekrana Atatürk'ün gözlerini koymuşlar böyle. Çok güzel, ışıl ışıl. Vallahi alkışlıyorum Fenerbahçe taraftarını. Çok güzel. Evet Eylül, sen ne demek istersin?
Öncelikle hem Galatasaray taraftarına hem de e, Fenerbahçe taraftarına çok teşekkür ederiz bu anlamlı günde böyle güzel görseller sergiledikleri için.
Evet. Çok güzel, evet.
E, ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Hem silah arkadaşlarının hem de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün. Dediğiniz gibi, babam da dediği gibi hiç unutmamamız lazım.
E, sade bugün değil yani.
Yani sadece on Kasım'da değil, e, her gün anmamız lazım onu.
Sade tabii. Sade bugünlük değil o zaten. Evet. Bugün vallahi gözlerim doldu ya. Saat dokuzu beş geçe. Çok gözlerim doldu.
Küçük çocuklara ve yetişkinlere, yaşlara bıraktığı bu devlet için çok teşekkür ederiz.
Evet bizlere.
Ee, evet.
Minnettarız. Tekrardan ruhları şad olsun. İnşallah mekanları cennettir. Silah arkadaşları ve e, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün diyoruz ve maça geçiyoruz. Evet, e, Galatasaray yendi biliyorsun üç iki.
Hı hı, evet.
E, ben üç iki demiştim. üç ikiyi de bildim. Bu maçla ilgili düşüncen nedir Eylül? E, Fenerbahçe Sivasspor maçıyla.
Bu maçla ilgili düşüncem, Fenerbahçe yanlış hatırlamıyorsam geçen Sivas, Sivas maçında yenilmişti. Sivas'a yenilmiş miydi? Berabere mi kalmışlardı?
Ben hatırlayamadım şimdi onu. Bir kere de sorunca.
Ben de pek hatırlayamadım ama bence bugün
Geçen seneydi ama o. Şimdi geçen seneden bu zamana çok şey fark etti şimdi.
bugün e, berabere kalacak diye çok şey yapıyorum. Çünkü
Ben iki iki, ben skor tahmini söyleyeyim. Ben iki iki diyorum.
ben de iki iki berabere bitecek diye şey
Aa, iki iki ama iki bir Fener de alabilir, iki iki de berabere de kalabilir. Ben öyle diyorum.
Bence iki iki bitecek diye düşünüyorum. Çünkü Fener de zaten yorgun, yurt dışından geldi.
Evet, aa, bu arada e, Galatasaray e, burada olmasına rağmen Tottenham Rams Park'ta oynadı. Ona rağmen zorlandı. Fenerbahçe bir de yurt dışından geldi.
Evet.
Yani Fenerbahçe de e, zor bir maç bekliyor. Fizik kondisyon olarak e, çok iyiler Sivasspor maçı. E, bakalım Fenerbahçe düşüş yaşayacak mı, yaşamayacak mı? Onu maç içerisinde göreceğiz. İnşallah hakemin etki etmediği bir maç olur.
İnşallah.
O zaman ilk yarıya geçiyoruz.
Hadi buna da saygı.
Sağlam düdüğünü çaldı.
Başarılar Sivasspor.
Kadıköy'de mücadeleye Net Global Sivasspor başladı.
Hadi bakalım Sivasspor'u destekliyoruz tabii ki de.
Biz de Sivaslıyız.
Murat. Balde. Amrabat atan yönünü değiştirdi. Çok klas bir pas
İyi pas attı.
Çok güzel pas attı.
Saint-Maximin'e. Saint-Maximin ceza sahasında. Saint-Maximin orta savunma.
Orta yapsınlar ortadan.
Şimdi Mert Hakan dışarıya.
Aferin. Aferin sana.
Hızlı başlangıç çabası Fenerbahçe'de, alkışlanıyor tribünlerden.
Kuş avlamaya çıkmış burada.
Kendi kendine alkışlıyor.
Alkış mı alıyor?
Kendi kendine alkışlıyor.
Abo! Baba baksana baba adama ayağını.
Rodriguez, Turgun Boyev ortayı yaptı.
Aa vurdu.
Keita Balde.
Keita Balde mi?
Mutusami atak devam ediyor.
Ben bu adamı bir tanımıyorum.
Mutusami yine önünde kaldı. Murat Paluli alamadı. Top dışarıda, taç. Mert Hakan ortayı yaptı, savunma.
Girsin içeri öyle atacak.
Punguras. Şimdi Koita.
Eyvah eyvah, Mert Hakan daha yetişemiyor.
Kurtardı, Koita gidiyor.
Bak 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 bak.
Koita.
Koşamıyor adam, bir de fark açtı.
Balde top istedi.
Ha!
Koita.
Mert Hakan'a bak,
Şimdi
Tamam
koşamıyor.
Garry Rodrigues.
bıraktı zaten artık.
Sivasspor geliyor. Rodriguez. Osayi Samuel karşıladı. Üç arkadaşı içeride. Bright Osayi Samuel.
Korner. Ulan Mert Hakan'a bak, daha yeni geldi.
Rodriguez.
Ya sen
Turgun Boyev.
Atsana be.
Baktı içeriye.
Ama Mert Hakan.
Şimdi orta. Mert
güzel güzel
Ulan
Hakan.
güzel güzel.
Rodriguez'e niye atmadın?
Sekti. Szymański topu aldı. Szymański orta. En-Nesyri kafayı vurdu. Sekti. Şimdi orta çabası. Son bir müdahale var, köşe vuruşu.
O dokunsaydı korner ol şey olacaktı Eylül.
Fenerbahçe kullanacak.
O dokunsaydı offside olacaktı, dokunmadı Maxim.
Luan Sonko.
Maxim, Maxim dokunsaydı bak şurada.
Sülberg.
Şurada Maxim dokunsaydı offside olacaktı.
Burada top ondan sekiyor. Boşluğa gönderdi. Bright Osayi Samuel'e gönderdi. Süratle geliyor Osayi Samuel.
Bak şimdi ortaya gidecek, oradan da şut şey çekecek.
Fenerbahçe yükleniyor. Osayi Samuel. Dušan Tadic. Bright Osayi Samuel yerden gönderdi. Szymański yatarak müdahale. Murat Paluli.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah.
Sofyan Amrabat. Amrabat yerden ceza sahası. Şimdi orta, bir müdahale daha. Mert Hakan.
Eyvah eyvah eyvah. Vuramadı, atamadılar ey.
Arka direk Turgun Boyev. On bire döndü, golle döndü. Samet golle geliyor Kadıköy'e.
Gol mü oldu be?
on bire dönüyor, golle dönüyor. Fenerbahçe öne geçiyor. Samet Akaydın.
Nasıl gol oldu Eylül?
Berbat bir gol ya.
Fenerbahçe bir sıfır önde.
Gol bile denmez yani. O öyle bir gol.
yirmi dördüncü dakika. İlk on birde uzun süre sonra başlayan iki isim. Mert Hakan, Samet Akaydın.
Ben sana demedim mi? Kenarlara geliyorlar, kenarlardan.
Onların ortaklığı. on bire döndüler, gollerle döndüler. Maçın hakemi Kadir Sağlam izledi.
Evet, dakika yirmi yedi arkadaşlar.
Geldi. Ardından santrayı gösterdi.
Evet, gol geçerli.
Gol geçerli.
E niye çağırdınız o zaman kardeşim?
Elle oynama yok diyor. Karar bu şekilde.
Ay niye çağırdınız o zaman?
Pozisyon bu.
Şu anda itirazlar sonrasında da Koita Rodriguez.
Hayır var niye çağırdı ki o zaman?
Yeniden Harisis'e.
Hadi oğlum iyi oynuyorsunuz, atacaksınız be.
Konuk ekip geliyor. Harisis ceza sahasına. Koita!
Hadi be.
Hadi be. Çok güzel düşünce.
Dışarıya son bir müdahale var. Köşe vuruşu.
Hadi be.
Çok güzel
Ne vurdu adam be.
Fode Koita. Çok iyi yükseldi.
Bak nasıl kafa vuruyor adamlar bak.
İşte pozisyon.
Vallahi.
Djiku son anda onun pozisyonunu bozuyor.
Vuramamış valla.
Kritik müdahale Alexander Djiku.
Tam denk getirdi.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa dışarıya.
Hadi be ulan.
Kale önünde dışarıya.
O nasıl bir kafaydı?
Radalkovic bu kez.
Ulan bomboşsun be.
Sivasspor gole yaklaştı. Savunmadan gelen Uroş Radalkovic de. Doğru Szymański indirdi, boşta kaldı. Şut savunma. Dönen top bir müdahale daha Sonko Szymański'den önce.
Allah'ım ya.
Gole yaklaşan Fenerbahçe'nin arka arkaya pozisyonlarda.
Ulan nasıl savunma yapıyor bunlar be.
Samet kafayla.
Ulan savunma lan. Savunma yapamıyor lan bu Sivas.
Osayi Samuel. Szymański ceza sahasına gönderdi, kafa Djiku. Kavisli gönderdi kaleye doğru. Alexander Djiku. Al.
Bunun da elini kırıklı geçmedim daha be, sarıp sarıp duruyor elini.
Fode Koita. Önünde Keita, yanında Murat var. Murat Panuri. Murat ceza sahasına gönderdi.
Güzel bağır takılar.
Geri Rodriguez. Aziz Bek Turgunboyev yetişti.
Oo.
Çıkmadan topu aldı. Çalım denedi.
Çok güzel kontrol.
Çıkmadı çıkmadı.
Şimdi ortası. Sekti top.
Çıkmadı çıkmadı.
Amrabat.
Çıkmadı be.
Top çıktı.
Lan hepsinin çıkması lazım topun. Hani göster bakayım lan.
Aziz Bek Turgunboyev'in içeri gönderirken o çabası sonrasında top çıktı dedi.
Hani göster lan. Hani hepsi çıkmış mı?
Tamamen Kadir Sağlam.
Ulan sizi Fener şeyleri.
Kafayla Sonko.
Nerede? Kimse tutmuyor lan.
Köşe vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Biz buradan görüyoruz lan bunları. La arkadaş üçlü defans yaptıracağına bir tanesini yollasana kanatlara. Adamlar da kanatlardan geliyor. Başka türlü gelemiyorlar ki.
Ahmet Akaydın.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Bahçe'de.
Yani bir sıfır bitti diye Sivasspor'un dua etmesi lazım.
İlk yarı sonu.
Yani Fenerbahçe tarihi farkı kaçırdı. Yani üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır bile olabilirdi. İkinci yarı inşallah Fener aramaz bu e, pozisyonları. Çünkü ikinci yarı ben oyuncağın düşeceğini e, zannediyorum.
İnşallah.
Bu arada ilk yarının en iyisi de Mert Hakan Yandaş'tı yani.
Fenerbahçe.
Onun da hakkını verelim futbol anlamında. En iyisi de oydu. Evet arkadaşlar ikinci yarı görüşmek. Evet arkadaşlar Fenerbahçe Sivasspor maçıyla tekrar karşınızdayız. İkinci yarı başlamak üzere. Yani ilk yarıda neden iptal etti golü, VAR'dan döndürdü anlamadım. Eliyle kontrol etti ama bilmiyorum, vardır bildikleri. Bakalım ikinci yarı başlıyor Eylül.
Haydi bakalım.
İyi, o zaman ikinci yarıya geçiyoruz. Haydi bakalım.
İkinci yarıya ev
Evet hadi bakalım.
Başarılar Sivas.
sahibi Fenerbahçe başladı.
Hadi bakalım Sivasspor.
Ah!
Amrabat'a Koita'nın baskısı var. Fode Koita, Amrabat yerdeyken dokundu. Koita da kaldı. Harisis'e bıraktı.
Yana gel, yana gel.
Çekme!
Harisis dışarıya.
Çekme be! Çekme be!
otuzuncu saniye.
Çek!
Yerden Samo Mutusami.
Ya ileride kimse yok ki baksana.
Mutusami verdi pası. Fode Koita.
Lan gitsene, burada kimse yok, baksana şuraya. Lan nasıl gol atacağınız siz?
Gary Rodriguez.
Üç kişiyle mi gol atacağınız?
Murat. Harisis. Mert Hakan'ın baskısı. Mert Hakan. Szymanski. Mert Hakan. En-Nesyri'ye pas. Yusuf En-Nesyri yerde kaldı. Top dışarıda.
Atamadı.
Karşılaşmanın hakemi
Atamadı.
pozisyona yakındı. Bu ataktan yararlanamadı.
Mert Hakan neler yaptı lan öyle?
Yusuf En-Nesyri yerde kaldı.
Burada da penaltı bekliyorlar bak.
Mert Hakan'ın baskısı. Szymanski dokundu.
Bir şey de yok
Mert
Mert Hakan'a bak
yani.
Hakan.
lan.
Yusuf izleyecek.
Bir şey yok yani.
Bak penaltı verecek.
Monitörü gösterdi. V A R monitörünün başına gidiyor. İzledi.
Penaltı.
Penaltıyı verdi. Penaltı. Kart gelecek. Sarı kart ile geliyor.
Zaten dışarı vurdu ama penaltı işte.
Đorđe Nikolic. Dušan Tadic.
Kale büyüdü şimdi onun gözünde bak.
Fenerbahçe'nin kaptanı topun gerisinde.
Kale büyüdü şimdi onun gözünde.
Ay inşallah.
Nikolic çizgide hareketli. Dušan Tadic gol!
Dışarı.
Fenerbahçe kaptanıyla fark ikiye çıkardı. Szymanski. Sebastian Szymanski, Tadic yaklaştı. Şimdi Tadic'e. Dušan Tadic dönmek istiyor. Dört oyuncu önünde Saint-Maximin Nikolic.
Eyvah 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 eyvah.
Müthiş uzandı. Alan Saint-Maximin yine köşeyi düşündü.
Güzel vurdu.
Nikolic. İlk yarıdaki pozisyonu bir kopyası adeta. Bu kez daha sert geldi. En-Nesyri, Mutusami.
Adamlar topu almış
Mutusami, En-Nesyri kovaladı. Mutusami çok süratli.
Ve adama bak lan.
Mutusami, Kostic, En-Nesyri, Alan Saint-Maximin topu aldı, götürüyor.
Ya gömülmeyin bir yere be, açılın.
Saint-Maximin. Şimdi En-Nesyri'ye pas. Alan Saint-Maximin, klas hareket yerde karar serbest vuruş.
Allah Allah.
Fenerbahçe kullanacak.
Bu Sivasspor adamı kanser eder var ya.
Temponun arttığı anlar maçta Aziz Bek yine
Abi adam
Bak vallahi
kendini yere
orada
kanser eder.
bıraktı.
tek başına kontra atağa çıkmış da defansta şey
Kimse gitmiyor.
Sakatlığı vardı işte.
Allah Allah konuşamadım.
Saint-Maximin'in yerde kaldığı an. Sedi istedi, Kadir Sağlam.
İç çekilmiş bekliyorlar.
Livakovic. O noktada Kostic var. Hemen geldi önüne Garry Rodrigues, Szymanski pas. Sebastian Szymanski, Dušan Tadic. Tadic aradan bıraktı ceza sahasına.
Onlar da beceremiyorlar baksana.
En-Nesyri'ye de Szymanski'ye de gelmiyor.
Şu Sivasspor'u bulmuşlar yedi sekiz atamıyorlar bile.
Buradaydı.
Emirhan şimdi kontrol. Kinsey Menik'e pas.
Ta kaleci eline geçti o top.
Menik ortayı yaptı. Kafa savunmadan. Atak devam ediyor Murat Paluli ile. Samu Moutoussamy. Moutoussamy! Son anda Livakovic uzandı.
Oo!
Dominik Livakovic.
Zannettim ya.
İlk şutu lan bunların bu.
Köşeye çok iyi bir şut. Güzel bir kurtarış.
Vallahi ilk şutu ha.
Evet.
Samuel Moutoussamy sol ayakla. Moutoussamy yine. Amrabat orada. En-Nesyri dokundu. Mert Hakan. Mert Hakan. Yusuf En-Nesyri döndü bıraktı. Şimdi aradan Alan Saint-Maximin'e.
Offside. Offside, offside.
Be.
Offside.
Saint-Maximin
Ya
Gitme boş boşuna.
gidiyor.
offside, offside.
Alan
Neden kendini
Atamayacak ki onu, offside zaten.
Saint-Maximin çalım attı. Saint-Maximin son anda müdahale.
Offside atamayacak ki zaten. Offside, offside.
Son anda müdahale. Şimdi de bayrak kalktı.
Hem offside hem atamayacak dedim.
Evet.
Harrisis kale önünde. Dzeko.
Lan bassana şuna. Oğlum. Ulan kimse koşturmuyor baksana.
Dzeko kendi götürüyor. Szymański koşunu yaptı. Tadic geldi.
Bence bu bekler bek değil yani.
Dzeko. Şimdi yerden Fred kaleye doğru gönderdi Mikovic.
Arkadaş niye kimse basmıyor bu adama?
Oyuna sonradan giren Dzeko ile Fred'in ortaklığı tehlikeli bir pozisyonu beraberinde getirdi Kadıköy'de.
Adam tam orta sahadan aldı gitti nereye?
Niko gönderdi Szymański. Fred ceza sahasında. Fred çekti soluna. Şimdi yerden gönderdi savunma Radakovic. Amrabat! Harika bir gol!
Gol mü oldu?
Muhteşem bir gol Kadıköy'de.
Ay bu gol var mı?
Nasıl gol attı?
Amrabat yine attı ama bu kez çok uzaktan.
Şey gibi yumuşak.
Herkes baka kaldı.
Allah kahretsin.
Amrabat golün sevincinde kımıldamadı. Gol attı.
Sneijder gibi gol attı.
Muhteşem bir gol attı.
Nerede ki Amrabat?
Kritik gollerin kritik anların adamı Amrabat, muhteşem, süper bir gol.
Yok ki Amrabat nerede? Ha ilk gol.
Fenerbahçe üçüncü golü Amrabat'ta buluyor.
Kalecinin direkt üstüne gitmiş. Baksana bir de kaleci böyle yapıyor. Ulan kaleci üstüne gidiyor zaten. Niye tutmuyor ki? Hani o kadar sağa sola da gitmez. Bak.
Enerjisiyle, pozisyon bilgisiyle
Şuraya bak.
Elini
bu kez
Üstüne gidiyor.
kaldırsa zaten tutar topu.
bitiriciliğini, uzaktan şut etkinliğini gösterdiği bir an Amrabat.
Bence topu tersinden kaleye kaldı.
Güzel gol.
Evet.
Szymański. Dzeko yanında, süratlendi Szymański. Saint-Maximin top istedi, şimdi aldı. Alan Saint-Maximin, Saint-Maximin, Alan Saint-Maximin!
Ee, bu da öyle.
doksan artı dört gol attı, taklayı da attı Kadıköy'de. Alan Saint-Maximin.
Ya zaten dört tane gol yiyorsun. Çıkart bari ileri de ileri oynat.
Çok yokladı bugün. Çok şut gönderdi kaleye.
Takımını oynat ya. Evet arkadaşlar. Fenerbahçe zorlanmadı. Kazandı. Tebrik ederiz. Ee, Sivasspor hiçbir varlık göstermedi. Sanki Sivasspor iki gün önce maç oynamış. Fenerbahçe dinlenmiş gibi oynadı. Yani ne bileyim anlayamadım. Ee, ama tebrik ederiz Fenerbahçe'yi.
Tebrik ederim.
Neticesinde dört, dört tane.
Özellikle Amrabat'ı tebrik ederim.
Mert Hakan Yandaş da güzel oynadı bu akşam. Amrabat da güzel oynadı. Güzel de goller attılar.
Evet Eylül, bir şey diyor mu?
Bir şey demiyorum yani. Yapacak bir şey yok artık.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi akşamlar.